Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömrümüzü hayırlı ve mübarek eylesin. <coughs> Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini kaldığımız yerden okumaya, tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm cihat bölümü. Cihat, şehadet, Allah yolunda bulunmak, gaza etmek, Allah yolunda maddi ve manevi fedakarlıkta bulunmak, Allah yolunda malını, yeri geldiği zaman canını feda etmek. Bütün bunlar hepsi cihat kapsamında değerlendirilen önemli hususlardır. Şimdi okuyacağımız birinci hadis-i şerifimiz bizlere cihat konusunda sahabe-i kiramın nasıl kararlı olduğunu, şehitlik konusunda nasıl hassas olduğunu, cennet konusunda ve cennetlik ameller konusunda ne kadar hassas olduğunu gösteren bir hadis-i şerif. Cabir radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif bu. Bir gün gâle raculun, bir adam geldi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurdu. Tabi bu hadise Uhud Savaşı'nda cereyan eden bir hadise. Eyne ene ya Resulallah in gutiltu. Ey Allah'ın Resulü, ben öldürülürsem, Allah yolunda öldürülürsem ben nereye giderim, nerede olurum? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona tek bir kelime söyledi. Fil cennet, cennette buyurdular.
Tabi sahabe-i kiram bunu duyunca, ey Allah'ın Resulü ben öldürülürsem nerede olurum? Cennette buyurunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer o sahabe feelga temaratin künne fi yedihi, elinde bulunan hurmalar vardı. Hurma yiyor idi. Sonra o hurmaları fırlatıp attı. Attıktan sonra da tümme gatele hatta gutile, savaştı, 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 sonra şehit oldu. Hatta mesela bu ve buna benzer bir hadisede de böyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şehit olanlarla alakalı o müjdesini, cennet olduğu müjdesini duyan bir sahabe, elinde birkaç tane hurma vardı, onları yiyor idi. Sonra kendi kendine dedi ki, yahu dedi ben bu hurmaları yersem bayağı bir zaman geçer dedi. Hemen hurmaları attı, direkt koştu cepheye, yani o savaşın kızıştığı böyle düşman saflarına daldı ve savaştı, savaştı, sonra da şehit oldu. Yani hurmaları yemenin bile, birkaç hurmayı yemenin bile cennete girmek için biraz zaman <laughs> kaybı olacağını düşünen sahabi hurmaları bile yemedi. Cepheye, efendim düşmanın arasına, saflarına daldı, çarpıştı, çarpıştı ve sonra da şehit oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemize böyle cihat aşkını, böyle Rabbimizin yolunda mücadele aşkını, cennet arzusunu ve cennetin gereklerini, Müslümanlığın da gereklerini yerine getirme arzusunu, gayretini nasip ve müyesser eylesin. Tabi bu şehitlikle alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok güzel müjdeleri var. Niye? Çünkü kişi yeri geldiği zaman malını feda eder, yeri geldiği zaman canını feda eder. İşte canını feda etmek çok büyük bir fedakarlıktır. Bundan dolayı Rabbimiz Celle Celaluhu şehitlere büyük mükafatlar veriyor. Ha, cennete girdiği zaman şehit bakacak ki muazzam bir mükafat var. Rabbimiz memnun oldu mu, nasıl bir arzun, bir isteğin var mı diye sorduğu zaman normal bir başka insan olsa cennete giren daha dünyaya gelmek istemez. Ama şehit tekrar dünyaya gelmek ister. 10 defa şehit olayım, yani gideyim dünyaya şehit olayım, tekrar gideyim dünyaya şehit olayım, tekrar gideyim diye böyle 10 defa isteyeceğinden Efendimiz bahseder ki, çünkü niçin istiyor o? Çünkü cennette büyük mükafatı gördü, büyük ikramları gördü, ihsanları gördüğünden dolayı o tekrar dünyaya sadece ve sadece şehit olmak, canını Allah yolunda feda etmek için gelmek ister. Böyle yüce bir mükafatı var. Şimdi bunu böyle ifade ettikten sonra bir husus var ki Allahu Teala o günahı şehitlerde bile affetmiyor. Allah Allah. Yani böyle yüce bir mükafatı, sevapları olmasına rağmen öyle bir günah var ki Allah onu kişi şehit olsa bile o günahtan dolayı onu bağışlamıyor. Yani o günahın efendim karşılığını, cezası neyse o sorumluluğunda olduğunu beyan ediyor. Neymiş o bakalım.
Amr İbni As, bu Mısır Fatihi olan sahabi, onun oğlu Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz şöyle buyurdular. Yağfirullahu lişşehidi külle şeyin. Şehidin Allahu Teala şehidin bütün günahlarını bağışlar, mağfiret eder. Hiçbir günahı kalmaz, tertemiz olur, arınır. İlle deyne, ancak kul hakkı hariç. Kul hakkı hariç. Şehidin bile Allahu Teala bağışlamıyor. Mesela yine bir başka hadis-i şerifte el gatulu fi sebilillahi yukeffiru kulle şeyin ille deyne. Şehit olan kimse, Allah yolunda öldürülen kimse, Allah yolunda o ölen kimse için bütün günahları örtülür, yok hükmünde olur, bütün günahlar bağışlanır, ille deyne, ancak kul hakkı bağışlanmaz. Demek ki kul hakkı çok önemli. Yani herkes hakkına razı olacak. Kimse kimsenin hakkına girmeyecek. Kimse kimseye haksızlık etmeyecek. Herkes annesine, babasına, evladına, çoluk çocuğuna, eşine, kardeşine, arkadaşına, insanlara, vatandaşlara, Müslüman, gayrimüslim hakkına, hukukuna riayet edecek. Riayet edeceğiz ki ahirette böyle sıkıntılı bir durum yaşamayalım. Allah göstermesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi yolunda olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi hakka, hukuka riayet edenlerden eylesin. Rabbimiz haksızlıktan, hukuksuzluktan, kul hakkına girmekten cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Şimdi kıymetli kardeşlerim, yine bir sahneyi böyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere dinini öğretmiş olduğu, dinimizi öğretmiş olduğu o büyük sahnelerden bunu mu açalım? Evet, aydınlandı değil mi? Rabbimiz hem dünyamızı hem ahiretimizi aydınlatsın. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an için nur, aydınlık ifadesi bulunuyor. Dolayısıyla dünyamız aydınlansın istiyorsak, ailemiz, kazancımız, yuvamız, kesemiz, gönlümüz, düşüncelerimiz, her şeyimiz aydınlık olsun, huzurlu, mutlu olalım istiyorsak Kur'an'ın aydınlık caddesinde yürümeliyiz. Rabbimiz cümlemizi Kur'an'ın aydınlık caddesinde yürüyen, ahirette de Rabbimizin o büyük müjdelerine, mükafatlarına mazhar olan kullarından eylesin. Şimdi bir sahne. Bu sahnede Ebu Katade radıyallahu anh bunu bizlere anlatıyor. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gâbe fihim fezekere. Böyle sahabenin bulunduğu bir ortamda Efendimiz ayağa kalktı. Ve sonra şöyle bir hatırlatmada bulundu. Ennel cihade fi sebilillahi vel imane billahi eflalul a'mal. Allah yolunda cihad etmek, bir de Allah'a inanmak en faziletli amellerdendir. Allahu Ekber.
İman ne yapar kişiyi? Cennetlik kılar. Ama imanı korumak için ne yapmak lazım? Salih amellerle Allah yolunda mücadele etmek, cihad etmekle imanımızı korumamız lazım. İman ve cihat hem kalbi hem de kalıbımızın amelidir. Kalbimizi korumak istiyorsak imanımız sapasağlam olacak. Kalıbımızı da korumak istiyorsak yine cihat yolunda, Allah yolunda olmuş olacağız. Yani dinimizi yaşamış olacağız. Çünkü iman kişiyi ahirette Rabbimizin mükafatına nail kılar. Çünkü iman kişiyi ahirette cennette kılar. Çünkü iman kişiyi ahirette, cennette Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber kılar. Oradaki derecelerimiz, sevaplarımız da Allah yolunda ne kadar mücadele ettik, ne kadar cihad ettik, ne kadar ibadet ettik, kulluk ettik, ne kadar günahlardan kaçındık, ne kadar Rabbimizin emirlerini yerine getirdik, o kadar da cennetteki derecelerimiz artmış oluyor. Rabbimiz imanımızı salih amellerle Allah yolunda mücadele etmemiz, cihad etmemizle imanımızı takviye eden kullarından olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. İşte Efendimiz böyle sahabeyle birlikteyken ayağa kalktı. Muhakkak ki Allah yolunda cihad etmek, bir de Allah'a iman etmek en faziletli amellerdendir diye buyurduktan sonra fekâme raculun. Şimdi orada bir adam ayağa kalktı. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü dedi. Soru sordu Efendimiz'e. Ne sormuş? Eraeyte in gutiltu fi sebilillahi. Ey Allah'ın Resulü, ben bu Allah yolunda öldürülürsem etükefferu anni hadaya, ve ben Allah yolunda öldürüldüğüm zaman o öldürülmem benim hatalarımı, günahlarımı örter mi? Yani günahlarım, hatalarım bağışlanır mı dedi. Güzel bir soru değil mi? Ben Allah yolunda öldürülürsem benim günahlarım, hatalarım örtülür mü? Onlardan kurtulur muyum diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki naam. Evet buyurdular. Sonra şunu ilave etti. Tamam. Öldürülürse kişi Allah'ın izniyle Allah yolunda olduğu zaman o yolda iken öldürülürse onun günahları bağışlanır, günahları yok hükmünde olur. Fakat Efendimiz bu işin ciddiyetini, bu Allah yolunda olmanın nasıl olması gerektiğini şöyle ifade buyurdular. İn gutilte fi sebilillahi, şayet sen Allah yolunda öldürülürsen, ve ente sabir, sabrederek, yani sabır halindesin, sabırlısın, bu yoldasın ya, sabırsız davranmayacaksın. Sabırlı bir şekilde bu yoldasın.
Muhtesibun, bir de öldürüldüğü zaman sevabını Allah'tan beklersen. Bizim beklentimiz o değil mi? Bu namaza niye geldik? Sevabını Allah'tan bekliyoruz. Yani biz muhtaç olan insanlarız. Dolayısıyla bizim beklediğimiz sevap, bizim beklediğimiz mükafat alemlerin Rabbi olan Allah'tandır. Çünkü o diyor siz kullukta bulunun, ibadet edin, günahlardan kaçının, ben size ikramlarda bulunacağım diyor. Biz buna inandık ve Efendimiz diyor sabredersen diyor bu yoldayken, bir de sevabını Allah'tan beklersen, mukbilun gayru mudbirin, bir de düşmandan kaçmayıp da düşmana doğru böyle azimle, gayretle böyle devam edersen, böyle cepheden kaçmazsan, böyle yaparsan, öldürülürsen Allah'ın izniyle günahların bağışlanır buyurdu. Şimdi tabi Efendimiz böyle dedikten sonra büyük bir ihtimal aklına çok önemli bir konuyu da hatırlatmak geldi ki, yani bu hadise de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözü tekrar söylemesi bize bu işin ciddiyetini gösterir. Ne buyurdu? Sümme gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme keyfe kulte. Ya sen ne demiştin dedi. Ya ne sormuştun sen? Hani sormuştu ya biraz önce. Efendimiz soruyu tekrar almak istedi. Sen ne demiştin, ne sormuştun dedi. O da tekrar söyledi. Dedi ki Eraeyte in kutultu fi sebilillahi. Ey Allah'ın Resulü, ben bu Allah yolunda öldürülürsem etükefferu anni hadaya, benim günahlarım bağışlanır mı? Günahlarım örtülür mü? Günahlarımdan kurtulur muyum diye soruyu yeniledi. Efendimiz fegale lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o adama biraz önce söylediği sözü söyledi fakat ilave ettiği, edeceği cümle çok mühim. Neam dedi, evet dedi, günahlarından kurtulursun. Allah yolunda öldürüldüğün zaman günahlarından kurtulmuş olursun, bağışlanmış olursun. Efendimiz tekrar etti. Ve ente sabirun, sen sabırlı olursan, yani sabırlı olursan, muhtesibun, sevabını da Allah'tan böyle ümit ederek bu niyette olursan, mukbülün gayrı müdbirin, bir de cepheden kaçmazsan, düşmana karşı savaşıyorsun o cephede, savaştın, cepheden kaçmadın. Böyle yaparsan ne olur? O zaman Allah'ın izniyle senin günahların bağışlanmış, arınmışsın, tertemiz olmuşsun buyurdu. Şimdi ne oldu? Efendimiz aynı sözü bir daha söyledi. Fakat enteresan, sonra Efendimiz şunu da ilave etti. İşte burası çok enteresan. Soruyu ikinciye tekrar ettirmesi. Efendimiz aynı soruya aynı cevabı verdikten sonra şu ilavesi bizlere bu konunun belki de ihmal ettiğimiz, gaflete düştüğümüz, hafife aldığımız bir konuyu özellikle bizlere hatırlattı ki o da şöyle: İlle deyne buyurdu. Ancak kul hakkı hariç buyurdu.
Yani sen Allah yolundasın, savaştın, sabrettin, mükafatını Allah'tan arzu ettin, istedin ve düşmana karşı gözü pek oldun, safları yardın, gittin, kaçmadın, cepheden kaçmadın, geri adım atmadın, şehit oldun. Allah senin bütün günahlarını bağışlıyor, günahların örtülüyor ve günahların yok hükmünde oluyor. Ancak kul hakların hariç buyurdu. Demek ki kul hakları çok mühim. Dolayısıyla ne yaptıysam yanıma kar diyemeyiz. Çünkü o bir haktır ve ahirette de hak alınacak. Sonra Efendimiz şunu da ilave etti. Yani bu iyice de hafızamıza kazınsın. Bu konuda kararlı olalım, bu konuda ciddi olalım diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Fe inne Cibril aleyhisselamu gâle li zâlike. Bana bunu Cebrail aleyhisselam özellikle söyledi. Şimdi ne oldu? Demek ki Cebrail aleyhisselam Allah'tan peygamberlere gelen o yüce elçi, o yüce melek, o güzel melek, o büyük melek Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme özellikle kişi Allah yolunda şehit olsa bile, Allah yolunda sabrederek, mükafatını Allah'tan isteyerek, düşman karşısında böyle dimdik durarak, cepheden kaçmadan savaşmış olsa bile tamam bütün günahları bağışlanır ancak kul hakları hariç diye Cebrail aleyhisselam özellikle Efendimiz bana bunu Cebrail aleyhisselam söyledi diyor. Demek ki ne yapacağız? Kul hakkından kaçınacağız. Kul hakkından uzak duracağız. Yani kul hakkından uzak durmak o kadar mühim ki KUR'AN-ı Azimüşşan'da Abese suresi var. 114 sureden birisi. O surenin son ayetlerinde mahşer alanında bir manzaradan bahsedilir ki o dehşet bir sahnedir. Yevme yefirrul mer'u min ahihi ve ümmihi ve ebih ve sahibetihi ve benih diye devam eden ayet-i kerimelerde o gün mahşer günü kişi annesinden, babasından, evladından, kardeşinden, çoluk çocuğundan, karı koca birbirinden kaçar diyor. Allahu Ekber. Ya insan annesinden kaçar mı? Babasından kaçar mı? Kardeşinden kaçar mı? Bir ömür boyu yatağa baş koymuş olduğu eşinden kaçar mı? Ama o gün kaçıyor. Niçin? Kul hakkı olduğu için. Eşinin hakkına girmiş, evladının hakkına girmiş, babasının hakkına girmiş, annesinin hakkına girmiş, kardeşinin hakkına, hukukuna girmiş. O gün kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor ama Allah'tan başka varılacak yer var mı? Yok. O halde bu manzara bile bize en yakınlarımız, annemiz, babamız, evladımız, çocuklarımız, eşlerimize bile büyük hakkımız, hukukumuz geçtiğinden dolayı bu konuda hassas olun. O gün birbirinizden kaçmayın diye Rabbimiz Celle Celaluhu kıyamet sahnesini sanki bugün şimdi kıyamet kopmuş, her şey bitmiş, o sahne gözümüzün önünde canlanıyormuş gibi bize örnek veriyor ki ey kullarım, sizler ahirette bu perişanlığı yaşamayın mesajını veriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hakka hukuka riayet edenlerden eylesin.
Kul hakkına girmekten Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz ailemizin, eşlerimizin, çocuklarımızın, evlatlarımızın, arkadaşlarımızın, komşularımızın, akrabalarımızın hakkına, hukukuna riayet edenlerden eylesin. Rabbimiz hakkımızı ve haddimizi bilenlerden eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizce, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli, istikamet ehli ve haya ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz dualarımızı dergâh-i indiyesinde makbul eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten depremzede ve selzede şehitlerimizin ve bütün genel şehitlerimizin ruhları için ve haseten depremzede yaralılarımızın ve bütün ümmeti Muhammed'in hastalarının şifayap olabilmesi için ve haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için ve haseten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.